Hadi bakalım. Biz kahve yapacağız. Nasıl yapacaksak. Ben internette görmüştüm. Bütün binanın hepsinin anahtarları bizde. Kız ne yapıyorsunuz terliğimi? Çık çık. Kız bıraksana ayakkabıyı bırak. Kapının önünü tutuyor ayakkabı. Ayakkabıyı saldırıyorlar. Kapı kapanıyor da. Komşudan bir Nescafe alalım. Ama buz da bulmamız lazım. Ay kapıyı da kapamış. Bu hayvan ne bok yiyor? Ay göremiyorum ışık. Heh. Organik Nescafe var bakayım. Ay bu da bayatlamış mı? Ay kurtlandı mı acaba? Kurtlanmış mıdır? Tarih nerede? Tarihi yok. La pis Talat'ın evinde kahve mi olur? Yok, kahve yok. Tamam. Kalsın bu o zaman. Yapmasak da olur. Kız Talat'ın evindeki kahve kokmuş herhalde. Kurumuş Nescafe. Çektim ama. Neyden yapacağım Nescafe'yi ben şimdi? Gittim. Nescafe'si donmuş, kurumuş herhalde. Bir bakayım neyden yapabilirim ya? Yok be ya ben öyle... Abla nenen nerede? Kocaya kaçtı. Aha Nescafe 3'ü bir arada buldum. Ya üf. Eğlencesine yapıyorum zaten, dur. Şunu buradan da YouTube'a yapayım da onlar da eğlensin biraz. Görünüyor mu? Görünüyor. Ama şimdi benim buz bulmam lazım. Fıstık iyi akşamlar. İyi akşamlar Tenzile. Tenzile. Ha, okuyor. Tamam onu erit, süt koy, soğuk kahve alsana. Kız Nescafe 3'ü bir arada şekerli ya. İyi akşamlar. İyi akşamlar Hilal. Bak çekmeyeceğim videoya. Buz bulup köpürttürmem lazım değil mi bunu? Şişede köpürtüyor kız. Ben göstereceğim şimdi size. Bekle ya. Siz bir şey bilmiyorsunuz. Aha şurada şişe var mesela, buldum. Böyle bir şişe oluyor. Ama benim şey bulmam lazım. Tabii suyu ziyan etmeyelim. Su burada kalsın. Heh. Buna da kapak kapatalım. Şimdi buna ne koyacağım? Olsun abla. Ha, sen, he. Ya ben böyle yapacağım ya, denemek için. Bakalım ne çıkacak. <laughs> Burada kızlar yapıyor ya, parayı götürüyorlar. <laughs> Ben size soğuk kahve yapıyorum arkadaşlar.
Seni mi dinleyeyim? Tamam. Nescafe'yi koyduk. Abla onu çaklama. Niye çaklamayayım? Çaklayayım ya. Aha Nescafe. Buz yok ama. Süt mü koyayım? Hadi ya. <laughs> Söyleyin bakayım. Söyleyin ne verdi dertlerden başka. Ne yapayım? Çok az süt koy. Süt koy aşkım. Buna mı? Sütü kavanoza koy. Süt ile çalkala. Tamam. Geliyorum. Sütü de getireyim de bari. <laughs> Buz yok buz. Aa süt yok bizde. Ne yapacağız? Süt yok. Süt yok. Ama bizde yıllardır şöyle duran bir şey var bozulmadıysa. Nestle Cafe Mat. Bence bu olur. Siz hiçbir şey bilmiyorsunuz. Ben yaparım. Soğuk kahve mi olur? Olur, ben yaparım. Aa sen görürsün. Hedefte de 10 jetonluk şey var. Bak şimdi görürsün. Sen ne biliyorsun ki? Ağzına. Ben yapayım da sen gör oluyor mu olmuyor mu? Görürsün sen. Sen ne anlarsın kahveden? Ben yıllardır maestro, <laughs> maestro. Çıstak çıstak. <laughs> Meyza gelme sakın. Ama benim bir şeye ihtiyacım var. Süt tozu bu. Yok krema. Çok koydun. Ben çok seviyorum. Gel Meyza çık oradan çık. Gel. Belki biz çok seviyoruz. Ben tek siz hepiniz. Aynaya baktım hiçbiriniz. Ama kız kız. Ay şimdi bardağımı mı feda edeceğim ben bunlara süt yapmak için? Buz kırıyorum da. Buz buldum. <laughs> Evet o da olur. Tamam ya. Duvar kırılıyormuş kahve yapacağım diye. Bu buz erimiyor. Ne yapsam ki? <laughs> Bu buz erimez. Aha evi çökertecek. Sizin için neler yapıyorum değerimi bilmiyorsunuz. O nasıl sağlam tutmuş. Neyse kahve yapmaya devam ediyoruz. <laughs> Yapamıyoruz. Buz yok buz gavurun kızı. Geliyor gavurun kızı, ondan bu cilve bu nazı. Geliyor gavurun kızı. Sürüm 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 yürüyor. Başka bir şey buldum. Ben çok güzel yaparım soğuk kahve. Ben de yaparım.
Bak şimdi görürsün. Soğuk kahve nasıl yapılıyor göstereceğim sana. Bekle. Bak şimdi ne hale geliyor. Hepsi çok biliyor. Soğuk kahve yapmayı da sizden öğrenecek değilim. Hem böyle yapmak kollarınızı zayıflatıyormuş. <laughs> Erkeklerin neden zayıfladığını anladınız mı? Bunu ne yapacağız şimdi? <laughs> Soğuk kahveyle imtihanım. Ben yaparsam olur. Süt yok, sütü nerede? Şişesinin dibine yapışmazsa iyi. Yok ya. Yavrum çalkalamayı bilmiyor. Ben az seviyorum. <laughs> Eridi bile aşkım soğuk suyla. Siz ne anlarsınız ya? Bırakın ya. Hepsi bana şeyci oldu. <laughs> Bak şimdi nasıl eriyor. Ben yapayım da sen gör. Hayır, ben az sulu seviyorum ya. Süt tozu koydum ya. YouTube'daki arkadaşlar siz bakmayın bunlara. Bunların aklı pek ermiyor böyle. Her şeyi biliyorlar. Yıllardır ellerime verdikleri kremlerden sonra son halim bu. YouTube'dan destekçinin bol bol video. Teşekkür ederim. Defne geliyor kahve videosu. Hazır mısın? Hayatımdaki içip içebileceğin... Buradaki kız yapıyor. Ben de yapabilirim. Bu kız benden üstün değil ya. Kesinlikle. Erkeklerin niye zayıf? <laughs> Erkeklerin kasları neden var biliyor musunuz? Söyleyeyim mi? Bir doktor demişti ki zayıflamak istiyorsanız YouTube'daki arkadaşlar 0,5 milim şişeleri böyle alıyorsunuz. Bak gerçekten o sarışın kadın kimdi? Zahide Yetiş'te bir doktor demişti. Böyle böyle yapacakmışsınız. Erkekler niye kas yapıyor? Neyse işte arkadaşlar bunlarla zayıflamak istiyorsanız veya kol kaslarını geliştirmek istiyorsanız anneler biberonları sallarken böyle yapın, kollarınızdaki sarkmalar gitsin diyordu. Bunu en çok erkekler. Heh, hani yapışırdı dibine? Bak bakayım dibine yapışmış mı? Hı. 300, 500, 300, 500, 300. Ay suyu niye çalkalıyorum ki? Her neyse kahve yapıyorum. Buna göre de güzel bir bardak bulayım da. Burada var mı ki? Vardır ama ben biraz daha değişik bir şey bulayım. Bizim ev bardak da olmaz bu.
Ay şunda mı yapsam kız? Ay olur mu ki? Ay olur ya, neden olmasın? Bence bu bardak çok güzel. Ay tövbe. Dur bekle. Geliyorum, toz olmuş olabilir. YouTube'daki kadınlar benim ne kadar becerikli olduğumu henüz bilmiyor. <laughs> Onlara da göstereyim ben. Bekleyin, geliyorum. Soğuk kahvemiz hazırlanıyor arkadaşlar. Ben eskiden Baystro'ydum. <laughs> Ondan sonra böyle oldum. Çöpçü oldum. Bardağımız burada. Soğuk kahvemiz hazırlanıyor. <laughs> Ay daha neler yapsam içine kahvenin bilmiyorum ki. Dur bir şeyler daha bulayım. Ben geliyorum. Ay ne bulabilirim? Değişik ne var ki burada? Değişik bir şey de yok. Aa, çilekli kahve olur mu? Olmaz ya. Alan buz da yok. Buzu nereden üretebilirim? Yok, üretemeyebilirim. Sen? Aa, bundan olur olur. Bir de çikolatalı bir şey bulsaydım. Değişik olurdu. Aa, kız nerede kahve? <laughs> Çikolata. Aa buldum buldum. Vallahi buldum. Bak bu değişik olabilir. Buz buldum, buz. Bu sefer kırılıyor. Aa böyle bak. Aha. Buz da buldum, tamam. Bu kahvemizin aşamasında arkadaşlar. Kız kardeşim kahvenin yanında bunları çok seviyor mesela. Bize gelirken bundan getirmiş. Ne gerek varsa. Bunu içine atayım değil mi? Hem asmır oluyor. Yukarıda da 10 jeton çikolata karamel sos olsaydı. Aha işte onu da hallettim. Stamper. Oranj. Çilekli bir şey buldum. Boş ver. Şişenin içine atabilirsek çikolatalı olacak. Kahvenin sonunu merak ediyorsan yayından çıkma. Bu bunun içine girer mi ki? Girer. Hem de çilekli kahve oldu. Bir adet top çikolata attık içine arkadaşlar. Şimdi seyret bak neler oluyor. Bu neyle acaba? Ulan yiyip yiyip içine atmışlar. Arkadaşlar lütfen beyaz çikolatalı mı atayım içine, bunu mu atayım? Bence bunu atayım. Öncelikle bardağımızın içine bir adet şöyle bir şey atıyoruz. Bakın arkadaşlar, bardağım bu.
Oradaki kızdan daha güzel yapacağım. Çikolata bulamadım diye fakirim ama aptal değilim. Süt de olsaydı iyi olurdu ama neyse, gerek yok. Ben onu sütsüz de yaparım. Oluyor yani. Ortalık da meydan şeyine döndü. Neyse. Sen burada kal. Sen de gel. Bu çok değişik bir kahve arkadaşlar. Bunu benden başka kimse bilmiyor. Şimdi bunu çalkalaya çalkalaya kahve yapacağım. Neden? Çünkü çok akıllıyım. Evet. Bir de buz bulsaydım bu çok güzel olurdu. Şu buzdan bir şey yapsam. Git siz tuvalete gidin gelin. Zehirleneceğiz. Yok be ya. Çikolata koydum içine çilekli. Aha bunu. Bunun çilekli çikolatasını koydum, şu renk olanı. Çikolata olarak eritiyorum içinde hem. Köpük de yapacağım. Süt tozu var. Nescafe üçü bir arada var. Bak. Gördün mü? Rengi de değişmeye başladı. Karamelize oldu. Ama benim bir buz bulmam lazım. Şuradan bir buz çıkarayım, geliyorum ben. Çıkarabilirsem tabii. Kahve de kahve benden sorulur. <laughs> Ya. Aa, gelmiyor. Aha. Bir tane buz çıkartabildim bak. Aha, şimdi bu buzu bunun içine atıyoruz. Kahvemizin. Çok enteresan bir kahve oldu. Sonra tekrar bunu yerine koyuyoruz. Biraz daha buz çıkarmamız lazım. Çıktı mı? Çıktı. El lezzetimi de kattım arkadaşlar. Buzum yok. Dolapta buz yok ama ben akıllı bir kadın olduğum için buz üretebiliyorum evde. Tamamdır. Ulan, Fatmalarda buz var mı acaba ya? Oradan alsaydım iyi olurdu. Tamam. Sudaki buzu çıkartamıyorum ama elimle çıkarttım. Potpourri kahve. <laughs> Kızım fena oldu. Yemin ederim bir köpürdü bir köpürdü. Dur daha dur dur daha yeni başlıyoruz. Harika bir kahve sizi bekliyor arkadaşlar. Ben bunu dolaba koysam gelsem biraz donsa. Yukarıda da 10 jetonluk hedef var, anasını satayım ya. Bak bekliyor beni. Kaç dakika oldu kız? Abla bekle. Bekleyemem. 14 dakika olmuş.
Makbuş o değil, o değil, bu bu. Kız o değil, bu bu. Bence çok güzel köpürdü. Hazır mısınız? Dur. Biraz daha köpürteyim. Tabii bitti mi? Hayır. Bunun için başka seçeneklerimiz de var elimizde. Anam çöpten bulmuştu geçen yıl. Tamam. Hay. Fakirim ama aptal değilim. Petimiz de var. Hemen kahvemizi tamamlayacağım arkadaşlar. Çilekli böyle. Ha? Bak şimdi. Önce arkadaşlar bakın. Buradan da gösteriyorum. Bitti mi? Hayır. En son aşama daha çok çırpıyoruz. Bak şimdi. Teşekkür ederim Burçin. Çikolatayı eritmeye çalışıyorum. Hani olmazdı? Hani olmazdı köpük? He? Aha. Ya. YouTube'dan bekliyorum arkadaşlar. Oldu mu? <laughs> Yavrum benim be. Olmuş mu? He? Allah. Aa, tersten yapmışım. Neyse. Bak şimdi bu bükme yeri. <laughs> İçine çikolata bile koydum. Bunu yapan kız benden öğren. Git dene de gör. Köpürmezmiş. Sen köpürtemiyorsan suç benim mi? <laughs> YouTube'daki arkadaşlar lütfen videoma destek olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İçinde de ne var? Kefir mi? <laughs> Ebeyinki. Ne kefiri? Vallahi çok güzel oldu. Daha içinde çikolata var. Yemin ediyorum bir köpük var arkadaşlar. Işığı yakayım. Al sana kahve. Bir de içine çikolata koydum. Bak çikolatalar da var. Çilekli çilekli. Buz bulamadım ama buz şişesinin içinden suyu kırarak buz çıkarttım. Nasıl olmuyormuş ya? Bu bir reklam değildir. Kahve reklamlarınızı alabilirim. <laughs> Gelmesi lazım bence de. Geri yolladılar telefonu. Arkadaşlar YouTube'dakiler size sesleniyorum. Buraya bol bol beğeni, yorum, hype puanı. İçinde canlı canlı çikolatalarım var. Ben bununla iki tane daha Nescafe yaparım.